Değerli öğretim elemanları, 9 Eylül Üniversitesi uzaktan eğitim derslerinin yürütüleceği online.deu.edu.tr adresine bugün sizlerle birlikte değineceğiz. Öncelikle adres satırına online.deu.tr yazmanız gerekiyor. Bu sayfa üzerinden uzaktan eğitim derslerinizi nasıl oluşturacağınızı, öğrencilerinizi nasıl dahil edeceğini sizinle kısaca paylaşmaya çalışacağız. İlk olarak sağ üst köşedeki Debis kullanıcı adı kısmınıza DEU e-postanızı @deu.tr'yi de ekleyecek şekilde yazmanız gerekiyor. Arkasından şifre kısmına yine Debis şifrenizi eklemeniz gerekiyor ve arkasından giriş butonuna basabilirsiniz. Açılan sayfa 9 Eylül Üniversitesi Öğrenme Yönetim Sistemi'nin ana sayfasıdır. Ders oluşturabilmeniz için öncelikle ana sayfa altında yer alan Ders Oluştur sekmesine geliyorsunuz. Burada yine Ders Oluştur sekmesine tıklıyorsunuz. Oluşturmak istediğiniz ders türü olarak course seçiyorsunuz. Akademik dönemi olarak bahar döneminin seçili olduğunu görüyorsunuz ve devam tuşuna basıyorsunuz. Bir sonraki adımda ise kısa yoldan ders oluşturmak için burayı tıklayınıza tıklayın ve dersinizin öncelikle kodunu, arkasından sizin hocalığını yaptığınız şube ismi ve bu dersin bağlı olduğu bölümü yazınız. Kodlayarak yazabilirsiniz. Sonrasında da Debis kullanıcı adı satırına da kendi DEU e-postanızı yazınız. Bu da sizin dersin irtibat kişisi, sizin dersin yetkili kişisi olduğunu gösterir. Arkasından devam tuşuna basınız. İsterseniz dersiniz hakkında kısa bir açıklama yazabilirsiniz. Bunu yazdıktan sonra devam tuşuna basınız ve dersinizin içerisinde yer almasını istediğiniz araçları seçebilirsiniz. Biz uzaktan eğitim derslerinde halihazırda kullanılmış araçları burada seçeceğiz. Ayrıca bunlarla ilgili kılavuzlarımız da ilerleyen videolarda sizlerle paylaşılmıştır. Buradan istediğiniz araçları dersinize ekleyebilirsiniz. Ders izlencesi, ders içerikleri, forum, kaynaklar, kısa sınav ve testler, sohbet, takvim ve ödevler standart ders araçları olarak gözükmektedir. Bunları seçebilirsiniz. Aynı zamanda mesajlar. Seçtiğiniz araçları görmek isterseniz sağ tarafta listelenmektedir. İstemediğiniz araç varsa tekrardan kaldırabilirsiniz.
Devam tuşuna basıyoruz. Ders içerikleri, yani burada ders materyallerinin paylaşıldığı sayfa. İsmini değiştirmek istiyorsanız burada değişiklik yapabilirsiniz. Hiç değiştirmek istemiyorum derseniz devam tuşuyla devam edebilirsiniz. Arkasından bu dersi siz oluşturur oluşturmaz yayınlansın mı, taslak olarak mı bırakılsın size onu sormakta. Bu iki seçenekten birini seçebilirsiniz. Hemen oluşturur oluşturulmaz yayınlanma moduna geçmesini istiyorsanız yayınlayı tıklayın lütfen. Aynı zamanda bu dersi kimlerin erişeceğini de önceden tanımlayabilirsiniz. Derse kayıtlı olan sadece öğrenciler mi giriş yapsın yoksa siteye herhangi bir kullanıcının katılımına izin verilsin diye. Bizim size tavsiyemiz burayı hiç değiştirmemeniz, resmi olarak derse kayıtlı olanların derse dahil olabileceğini, yani sizin kontrolünüzle derse kişilerin atınabileceğini belirtmenizi öneririz. Arkasından devam tuşuna basıyoruz. Bu tuşa bastıktan sonra da size bir özet olarak yaptığınız işlemleri göstermekte. Sitenin adının ne olduğunu, yani daha doğrusu dersin adının ne olduğunu, hangi araçları içerdiğini, kimlerin erişebileceği gibi kısaca sizin de belirttiğiniz tanımlamalarla burada son bir kez özet olarak sizinle paylaşmakta. Eğer burada bir problem olmadığını düşünüyorsanız oluştur diyerek devam edebilir ya da geriye dönerek gerekli düzeltmeleri yapabilirsiniz. Biz burada oluştur diyerek devam ediyoruz. Ve böylelikle ilk girdiğimiz sayfadaki listede artık bu oluşturduğumuz dersin aktif olarak oluşmuş olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda bu satırdaki dersimiz sağ üst köşede yer alan dersler sekmesinde de aktif olacaktır. Ve gördüğünüz gibi üst satırda da otomatikman çıkmış olacaktır. Eğer başka bir ders daha ekleyecekseniz yine ders oluştur bölümünden yine ders oluştur sekmesine gelerek aynı işlemleri izleyebilirsiniz. Dersimizin üstüne tıklarsak da artık bu ders içerisinde yer alan araçları göreceğiz. Gördüğünüz gibi az önce seçmiş olduğumuz araçların hepsi sol taraftaki menüde aktif haldedir. Şimdi ise bu araçları tanıtmadan önce bu derse öğrencileri nasıl atayacağımızı kısaca belirtmeye çalışalım. Bunun için site bilgisi sekmesine geliyoruz. Katılımcılara ekleye tıklıyoruz. Ve bu açılan sayfada öğrencilerimizin DEBİS kullanıcı adlarını girmemiz gerekiyor. Peki bu DEBİS kullanıcı adlarını nasıl erişeceğiz? Şimdi kısaca da ondan bahsetmek istiyorum. Buraya giriş yapabileceğimiz öğrencilerimizin DEBİS kullanıcı adlarını DEBİS'teki sayfanızdan erişebilirsiniz. Bunun için DEBİS adresinize girdiğinizde mesajlar bölümünde DEUZEM öğrenci listesi için tıklayınız sekmesi sizlere aktif olmuş durumdadır. DEUZEM listelerine tıkladığınız zaman öncelikle seçeceğiniz dersin dönemini, Buradan bulup ki 2019-2020 bahar dönemini göre seçeceksiniz siz. Sonra da dersler kısmınızdan ilgili dersini seçtiğinizde öğrenci listesini göster diye bir seçenek çıkacak ve bunu seçtiğinizde bilgisayarınıza bir Excel dosyası inecektir. İndirdiğiniz bu Excel dosyasının en sağında kullanıcı kodu sütunu bulunmaktadır. Buradaki değerler öğrencilerinizin DEBİS kullanıcı adlarıdır. Bunları Ctrl C ile kopyalayıp öğrenme yönetim sisteminde oluşturduğunuz katılım dersinizin katılımcı ekleme sayfasına gelip Ctrl V tuşlarına basarak yapıştırmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi oradaki DEBİS kullanıcı adları buraya gelmiş bulunmaktadır. Arkasından da devam tuşuna basıyorsunuz. Burada eklediğiniz öğrenci sayısına bağlı olarak biraz bekleme süresi vardır. Buradaki süre yüklediğiniz öğrenci sayısına göre değişmektedir. Her bir öğrenci için yaklaşık 1-2 saniye bir süreç bekliyorsunuz. Mesela 10 öğrenci için 10 saniye, 100 öğrenci için yaklaşık 100 saniye gibi bir sürede bu işlemi tamamlamış oluyorsunuz. Bir sonraki adımda size bu yüklediğiniz öğrencilerin rolünün ne olduğunu soruyor. Bunun için de Student seçeneğini tıklıyorsunuz. Arkasından devam butonuna bastığınızda öğrencilere bu derse eklendiklerine dair bir mesaj göndermek istiyorsanız şimdi gönder diyorsunuz. Eğer bir mesaj göndermek istemiyorsanız da devam tuşuna basıyorsunuz tekrardan. Arkasından aşağı in diyorsunuz ve tekrardan bitir dediğinizde artık dersiniz öğrencileriyle birlikte hazır hale gelmiş oluyordur. Öğrenciler sayfalarına girdiğinde ise dersler menüsüne girdiklerinde derslerine otomatik olarak atanmış olduklarını göreceklerdir. Bir sonraki videomuzda dersimizdeki kullandığımız araçları size sırayla anlatmaya başlayacağız.